Geçmişinden kopamayan, geçmişin izlerini sürekli üstünde taşıyan ve ne yaparsa yapsın çevresindeki insanları affedemeyen birisiyseniz eğer, bu video sizin için. Eğer şu an hayatınızda ne yaparsanız yapın hiçbir şeyden keyif almıyorsanız, sürekli aklınıza geçmişte yaşadıklarınız, bunların yaraları veya genel geçmişteki insanlar geliyorsa bunu aşmak için çok güzel bir tekniğim var. Boş ver, takılma böyle şeylere, neyse geçer zaten, zamanla unutursun gibi boş teselliler sizin de işinize gelmiyorsa alın önünüze bir mum koyun. Eğer gerçekten bir değişim istiyorsanız bu tekniği uygularsınız. Alın önünüze mum koyun, mumu yakın. Sonra bu karşınıza aldığınız mumla sanki affedemediğiniz insanmış gibi konuşmanızı istiyorum. Ama karşınızdaki kişiyle hiçbir şekilde o üzülür, şöyle yapar bilmem ne derdiyle değil, gerçekten içinizde ne varsa o insana karşı ne söylemek istiyorsanız bunları içinizden çıkartmanızı istiyorum. Çünkü bastırılmış duygular zaten sizi geriye çeken şeyler. Biliyorum ilk başta kendi kendinize konuştuğunuz için çok garip hissedeceksiniz. Olabilir ama bunu görmezden geliyoruz. Sanki gerçekten karşınızda bir insan varmış gibi, o şahıs varmış gibi mumla konuşmanız gerekiyor. Vakit derdiniz yok, bu karşımdaki ne düşünür, kırılır mı veya onu üzmem gerekiyor gibi bir derdiniz yok. Gerçekten içinizden ne geçiyorsa kusmanızı istiyorum. Bu teknik başka şekilde işe yaramaz çünkü. Dilerseniz saatlerce konuşun, dilerseniz farklı farklı insanlarla konuşun, dilerseniz kendinizle konuşun, kendi küçüklüğünüzde, içinizdeki çocukla konuşun. Ben ilk bu tekniği denediğim zaman garip gelmişti bana da. Sonra karşımda teker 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 gerçekten içimde böyle yer edinmiş insanlarla konuşunca ilk başta öfkelendim, bağırdım, çağırdım, kızdım, nasıl böyle yaparsın falan diye içimdekileri kustum. Sonra pıtır pıtır ağlamaya başladım. Bayağı kendi kendime oturuyorum, mumla konuşurken ağlıyorum yani. Ama karşımdaki insana karşı öyle duygular ben aslında bastırmışım ki bunları kustuktan sonra içimdeki kin, içimdeki öfke, içimdeki bu kötü duygular birdenbire yerine tamamen kırgınlığa bıraktı. Kırgınlık da beni daha sonrasında özgürleştirdi. İçinizden geldiği kadar lütfen siz de konuşun. Bu kadar. Ve bu konuşmadan sonra, buradan kalktıktan sonra kendinizi belki de çok uzun zamandır ilk defa rahatlamış, ferahlamış ve yaralarını artık tutunmayan ve artık şu anda yaşayabilen bir insan olarak kalkacaksınız. Ben denedim, sonuç bu. İyi akşamlar.